Ben hayatımda her zaman hükümeti yerle bir ettim. Filistin konusunda kesinlikle hükümeti o konuda eksi yapacak bir cümleler etmemişim.
Filistin'e Türk askerlerimiz gitmeli mi?
Aa, bana sorarsan gitmeli. Niye diyeceksin? Şimdi sonuçta orada ölen bir can ölüyor. Yani bir bebek olayı var mesela, değil mi? Can, hepimizin sonuçta bir çocuğu var. Bana sorarsan bunun maddi boyutuna bakılmadan kesinlikle ekonomik şartlar ne olursa olsun Filistin'e Türk askeri gitmeli mi? Kesinlikle gitmeli diyeceğim bu konuda. Her ne kadar siyasi görüşüm farklı olsa bile ben buna siyasi görüş olarak da bakmıyorum. İnsancıl olarak bakıyorum, insan olarak bakıyorum. Orada olan bebeklerin yerinde benim çocuğum da olabilirdi. Veya oradaki ölen insanların yerinde sen ben de olabilirdik. Annemiz, babamız, teyzemiz, halamız, akrabalarımız da olabilirdi. Orada yaşanan sıkıntılarda savaş, işte tependen düşünsene devamlı sana bombalar yağıyor ve müdahale edemiyorsun. Sana destek veren bir tane Müslüman devlet de yok, ayrı bir konuda bu da bir sıkıntı.
Arap ülkeleri de yok.
Arap ülkeleri de yok. Yani o yüzden ben ee, yani hükümet bu yönde askeri olarak bir karar alırsa sonuna kadar da desteklerim. Desteklemek için de elimden ne geliyorsa sokaklarda onu da yaparım. Çünkü ben bugün her şeyin karşılığını yapabilirsiniz. Yani bugün paranızı kaybedebilirsiniz, parayı bulabilirsiniz. Ama bugün bir canı kaybettiğiniz zaman bir canın yerine getirmek şansınız kesinlikle yok. Hani bir ülke, ülkeyi yok edersiniz ama ülkeyi yeniden baş edersiniz, yaparsınız, onu yaparsınız, bunu yaparsınız ama orada yaşayan bir toplumu bir daha aynı şekilde getirme şansınız var mı? Kesinlikle yok. Oradaki canları getirme şansım var mı? Kesinlikle yok. Şu an biz burada mesela hepimiz tuzu kuruyuz. Yani iyi kötü yiyoruz, içiyoruz, rahatça özgür bir şekilde dolaşabiliyoruz. Ama şu an savaş bölgelerinde bunu yapamayan insanlar da var. Bebekler de var, okula gidemeyen var, eğitim alamayan var. Korku içinde e, yerin dibinde yaşayan insanlar var. Yani açlıkla mücadele eden insan var. Enkazların altında e, kalmış bir gruplar var savaştan dolayı. Ya bir de bunları aslında empati yaparak kendimize düşmemiz lazım.
Peki şunu da soracağım. Ülkemizde mesela e, İsrail kuruluşları var, ürünleri var. Bunlar boykot ediliyor. E, vatandaşlar almayalım diyor ama bir kesim vatandaş da bu çağrıları pek fazla umursamıyor. Bu konuda ne düşünüyorsun abi?
Abi o şimdi bak o konuda da hani diyorlar ya işte gemi gidiyor vesaire vesaire gidiyor işte vesaire neyse. Her gün liman işte dört liman yedi gemi kalkıyor falan. Ya şimdi bak uluslararası sözleşmeler vardır. Yani ben de bak ben muhalefete karşı bir adamım yani şu an iktidara karşıyım yani. Ama düşündüğün zaman senin yapmış olduğun sözleşmeler var. Sen bu sözleşmeleri yerine getirmekle mükellefsin. Getirmediğin takdirde öldüreceğin ağır bir tazminatlar da var. Şimdi mesela halk bunu e, konuşuyor da hangi anlamda konuşuyor? Cahilce konuşuyor mesela burada. Sen sonuçta bir sözleşme yapıyorsun değil mi? E, sözleşmeyi iki taraf yerine getirmediği zaman bunun bir bedeli oluyor. Peki bu İsrail malları bu ülkeye son bir yıldır bu e, Filistin Savaşı ile girmiyor ki düşünürsen. Bu İsrail malları bu ülkeye elli yıldır giriyor. Niye elli yıldır o zaman tepki verilmemiş?
İsrail'i ilk tanıyan biziz.
Evet, İsrail'i ilk tanıyan biziz mesela. elli yıldır İsrail malları sonuçta Türkiye'ye giriyor mu? Giriyor. İsrail diğer e, yaptığı daha önceki yani Filistin'den önce yaptığı vermiş olduğu diğer ülkelere zararları var mı? O zaman da adam demez mi ya sana iki bin ikiden önceki hükümetlerde niye İsrail mallarını niye ambargo koymadı, protesto etmedi, niye oralara işte gemilerini yolladı diye sorsa ne diyeceksin bu sefer sen de? Değil mi? Yani ben bak savaş mağduru ülkelere destek verilmesinden yanayım. Kim olursa ol. Çünkü orada ölen bir can yani. Bunun Müslümanı, Hristiyanı, Katoliği, Yahudisi yok kardeş. İnsan ölüyor burada. Peki aynı durumda Türkiye var. Ya şimdi Türkiye şöyle mi demek lazım? Yani İsrail destek vermesin, işte Almanya destek vermesin, Fransa destek vermesin, kaderiyle baş başa bıraksın buradaki insanları, ölüme terk etsin. Bu sence doğru bir tez mi? Değil, değil mi? Bu doğru bir tez olmadığı bir durumda da, bak olmadığı bir durumda da e, senin de aynı şartlarda yaşayan ülkelere kesinlikle destek vermek zorunluluğun vardır. Çünkü burası, yani biz iç piyasadaki yani A parti ile B parti kavgası yapmıyoruz şu an. Yani bir ülkeler arası bir siyasi görüşten bahsediyoruz.
Birlik olalım diyorsun.
Birlik olmak zorundasın. Yani bugün işte bilmiyorum elli altmış tane bildiğim kadarıyla Müslüman ülke var, Arap ülkesi var bildiğim kadarıyla. Rakamdan tam bilmiyorum ama o civarlarda. Ya abi yani bu e, da aslında bu olaya el atması lazım. Yani sırf Türkiye'lik bir konu da değil aslında bu konu. Yani sırf bu Recep Tayyip Erdoğan'da da bitmiyor ki. Bu yani diğer Arap ülkeleri de bu konuya el atması lazım. Bu konuda destek vermesi lazım. Onu da boş ver abi. Sonuçta buraya yani bir Amerika'nın, bir İngiltere'nin, bir Almanya'nın, bir Fransa'nın da bir destek vermesi lazım. Sonuçta NATO diye bir sistem var değil mi? NATO'nun kuruluş amacı ne? Mağdur ülkelere destek vermek. Karşılığı budur NATO'nun, değil mi? Mağdur olan ülkelere destek vermek amaçlı kurulmuştur. Ezilen insanlara destek verilme amaçlıdır. O yüzden yani burada hükümet bu konuda, bak hükümet İsrail konusunda kesinlikle alacağı her kar- şey pardon Filistin konusunda alacağı her kararına destek veririm. Niye diyeceksin? Destek ver gitsin abi. Niye Türk askeri gitsin? Niye gitmesin ya?
Peki o zaman da sen sokakta çıkıp da birazcık işi provokatörlüğe dökeyim.
Sen dök bakalım, dök.
<laughs> Sokakta sen çıkıp da e, ya kardeşim e, ekonomi bu haldeyken gitmek gerekir miydi Filistin'e? Ne, niye biz kendi insanımızı o zaman şu an açlıktan öldürüyoruz? Ha silahlı açlık da fark eder mi diyecek misin, demeyecek misin? Onu da merak ediyorum abi.
Bak ben hayatımda
Yani yayın politikan nasıl olacak?
ben hayatımda her zaman hükümeti yerle bir ettim. Tamam mı? Bu bir gerçektir. Ee, yerin dibine soktum ikidir ama İsrail ve Filistin konusunda, bak Filistin konusunda kesinlikle ben hiçbir röportajıma bakarsan e, hükümeti o konuda eksi yapacak bir cümleler etmemişimdir. Sokak dahil olmak üzere bütün röportajlarımı tek tek de inceleyebilirsin. E, o konuda bir şey yapmadım. Ben o konuda her zaman şunu diyorum. Ezilenden yana olan bir hükümet istiyorum.
Peki şunu merak ediyorum bir de. Şimdi sanatçılarımız mesela e, en son köpek e, toplatılsın mı toplatılmasın mı, uyutulsun mu uyutulmasın mı diye bir e, konumuz vardı. Bu konuda sanatçılar bütün yorumlarını yaptı. Herkes bir şey söyledi veya bir örnek veriyorum bir gezi olayında herkes bir bir görüş belirtti. E, bir e, belediye etkinliğinde herkes gidiyor, ben buradayım şuradayım, bir duyurular her şey her yere yayılıyor. Filistin konusunda ya Müslüman kardeşimizi de geçtim artık. Bir insan ölüyor orada Filistin'de ve bizim sanatçılarımız hakkında ne düşünüyorsun? Bunlar pek bir açıklama yapmadı bu konuda. Çok fazla bir şey göremedik onlardan.
Şimdi sanatçı var, sanatçı var, değil mi? İnsan sanatçısı var. Bir de e, farklı ideoloji, ideoloji savunan bir sanatçı grubu var. İşte o sanatçı grupları bunlara destek vermiyor. Onda aynı fikiriz. Mesela ona bakarsan sokaktaki köpeklere değer veren bir grup.
İnsan hayatını kaybedene değer vermeyen bir grup da var bunların arasında. Burada fikiriz seninle, aynı fikirdeyiz. Ama eğer sen sokaktaki bir canlıyı ne kadar düşünüyorsan orada mağdur olan bir insanı o kadar düşünmekle mükellefsin. Sonuçta yani ikisi de sonuçta can tanışıyor. Bunu ikisine de canı veren sonuçta bir kişi değil mi? Yani bir yaradanımız var bir inancımıza göre değil mi? Canı o veriyor. Canı veren insan almak zorundadır. Yani canı ne senin ne benim almaya yetkim yoktur.
O zaman bu sanatçıların işine mi gelmiyor bu?
Bak abim sanatçıları, ben sanatçı, bak yanlış anlama, ben Türkiye'de sanatçı kısmına karşıyım. Futbolcu camiasına karşıyım. Niye diyeceksin onu da sana. Bunlar avantadan geçinen, tuzu kuru yerinde olanlar, iki tane yalandan şarkı söyleyen, iki tane futbol topuna vurup milyonları götüren insanlar. Bunlara karşıyım bak. Çünkü avantadan geçinen bir insan senin bu ülkede veya öbür ülkede neyse ne gibi mücadele ettiğini, ne gibi açlık sınırlama yaptığını bilmezler. Çünkü bunlar avantadan kazanıyor reis. Anladın mı? Sen hiç avantadan üç milyon euroya imza atan bir tane işçi gördün mü? üç milyon euroya bir konsere çıkan bir sanatçı şey gördün mü? İşçi gördün mü? Görmedin değil mi? Adam maden işçisi yerin yüz metre, iki yüz metre altına iniyor. Bak canını tehlikeye atıyor. Veya bin metre neyse abi. Yani sonuçta yirmi bin, yirmi beş bin, otuz bin gibi komik rakamlara ediyor. Bu adamlar geliyor. iki saat futbol oynuyorlar. iki saat konsere çıkıyorlar. Milyon euroları indiriyorlar ceplere. Sonra da ne oluyor biliyor musun? Ben bu adamları sokakta gördüğüm zaman bu adamlar benim paramla bir yere gelen adamlar benim yüzüme bakmıyor. Benimle muhatap olmuyor. Adamla fotoğraf çektirsen seni vebalı hasta gibi görüyorlar. Anladın mı? Kaçıyorlar senden. Yani senin paranla bir yere getirdiğin insanlar senin yüzüne bakmayan bir toplum oldu. Ha, bu toplumun başlangıcı da yani son yirmi iki yılda da geçmişi de var tabii. Geçmişteki sanatçıların da bir farkı yok yani. Anladın mı? Yani o yüzden dolayıdır ki abi sanatçı ve futbol camialarına özellikle şu maçlara giden ve konserlere giden gözünü seveyim destek vermeyin abi. Bunlar sizin yüzünüze bakmayan insanlar ya. Bunlar size muhatap olmayan insanlar. Bunlar sizi insan yerine koymayan insanlarla muhatap olmayın ya.
Pekala. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Sizle ayrı bölüm yaptık. Allah'a emanet olun.